Lillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu İslam devletinin unsurlarıdır. Unsurları, yani onu bir araya getiren eşyası. Biliyorsunuz bir okul dediğimiz zaman orada bir binanın olması lazım. İçinde talebenin olması lazım. Ders veren öğretmenin olması lazım. Ellerinde araç gereç, kitap, defter, kalem olması lazım. Bir müdür ya da hademeler oranın işlerini görmesi lazım. Bunların hepsi bir araya gelince burası okul olur. Yoksa öğretmen olmazsa ya da öğrenci olmazsa, idareci olmazsa bütün bu eksiklikler onu okul olmaktan çıkarır. İslam devletinin de devlet olabilmesi için bir otoritesinin olması lazım, bir hakim gücün olması lazım. İkincisi üzerine oturduğu bir toprağının olması lazım. Sınırları belli bir toprak parçasının. Üçüncüsü o toprak üzerinde yaşayan bir halkın olması lazım. Bu devlet otoritesini kabul etmiş, saygı duymuş, ona bağlı olan, icabında vergisini veren, hizmetini alan bir halkının olması lazım. Bunları kısaca görelim. Devlet ve hakimiyeti hakkında daha belki derslerimizde bir hayli sözler geçmiştir. Onun üzerinde pek durmayalım. Fakat belki şunu söylemek gerekir burada. İslam devleti diyoruz. Diğer devletlerden bu İslam devletini ayıran en önemli özellik İslam devletinin İslam hukukuyla yönetilmesidir. İslam devleti üzerinde yaşayan halk, Müslüman halktır çoğunlukla. Gayrimüslimler de yaşayabilir. Daha belki derslerimizde gördük. Ve bu devlet, laik devlet ya da diğer gayrimüslim devletler gibi değildir. Yani din ayrı, devlet ayrı, dünya ayrı, ahiret ayrı, din işleri başka, devlet işleri başkadır demez. Din ve devlet iç içe beraberce götürülür. İslam dini böyle bir dindir zaten. İslam dini ne kadar imansa, inançsa, ibadetse, helal haramsa aynı zamanda dünyevi işleri de evlenme, boşanma, ticaret, ziraat, miras, suçlar, cezalar böyle bir dindir. Dolayısıyla İslam devleti de din ile dünyayı birbirinden ayırmaz. Devlet aynı zamanda hukukla beraber ticareti de götürür, iktisadı götürür, eğitimi götürür. Kısım suçları önler, cezalandırır, mahkemesini kurar, vergisini toplar, insanlara hizmet eder. Yani din ve dünya ayrı ayrı şekillenmiş değildir.
Hayat İslam devletinde din ile iç içe girmiştir. Hakimiyetin Allah Celle Celaluhu'nda olduğunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Ama Kur'an ve sünnet temel anayasanın temel kaynaklarıdır. Daha bir önceki dersimizde İslam devletinde anayasayı görmüştük. Hiçbir kanun Kur'an ve sünnete ters düşmez ama İslam hukukçuları zaman ve zemine göre ihtiyaç duydukça Kur'an ve sünnetten usulü fıkhın belirlemiş olduğu belli kaideler ve kurallar çerçevesinde hüküm istinbat ederler. Bu bir ilim işidir, içtihat. Burada görüş farklılıkları olabilir. İşte bu yüzden zaten Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi gibi mezhepler meydana gelmiş. Hatta mezhepler arasında dahi Ebu Hanife bir yerde durur, İmam Ebu Muhammed, Ebu Yusuf başka bir yerde durabilir. İkisi bir yerde, biri başka bir yerde durabilirler. İhtilaftan korkmamak lazım. Hangi ihtilaf? Akaidde değil, orada korkulur. İnançta ihtilaf kötü bir şeydir. Akidede, imanda ihtilaf hoş değildir. Ama muamelatta, amelde ihtilaf rahmettir diyor Peygamberimiz. Peki bir İslam devletinde bir müşkil mesele çıktı. Bu yeni mesele Kur'an ve sünnetten çözüme kavuşturulurken alimlerin, hukukçuların görüşü farklı farklı oldu. Nasıl halledilir? Çoğunluğa bakılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada çoğunluğa bir değer verişi vardır. Ümmetim hatada içtima etmez diyor. Dalalette, sapıklıkta, yanlışta toplanmaz. Müslümanların çoğunun güzel gördüğünü Allah da güzel görür. Yani İslam devleti o zaman çoğunluğun görüşünü alır ve uygular. İnşallah bu da hak olur. Bu cihetten halkın görüşünün bir değeri olacaktır. Hiç şüphesiz bu halk aynı zamanda devlet başkanını seçtiği gibi indirebilirdi. Yani bu otoriteye sahip olmazsa, kendi söylediğini kendisi yapmazsa, kanunlara bağlı kalmazsa, halkına zulmederse halk onu hukuk eliyle indirir. Zor bir meseledir. Yürürlükte olan bir adamı alaşağı etmek zor bir meseledir. Ama halk şuurlu olursa ve teşkilatı da güzel korunmuş olursa çok da kolaydır. İşler tıkırında gider. Bu hakimiyetin elinde infaz gücü olacak.
Ne diyorlar bugün? İcra diyorlar mesela, yürütme diyorlar. Güç olacak. Eğer böyle bir güç olmasaydı ben de devletimi ilan ederdim. Devlet başkanıyım, hadi bana itaat ederdim. Vergi verin bakalım dedim. Hepinize vergi salır, paralarınızı toplardım. Ama şimdi bana itaat etmezsiniz. Sizi itaat ettirecek polisim yok, <laughs> jandarmam yok, mahkemem yok, değil mi? Gücüm yok, kuvvetim yok. Öyleyse ben <laughs> devletim diyemem, devlet başkanıyım demem. Desem de boş olur. Yani güler geçerler bana. Deli muamelesi yaparlar. <clears throat> İkincisi, bu devlet bir oturduğu toprak olacak. Bir coğrafya parçası olacak. Buna işte vatan mı dersiniz, memleket mi dersiniz, ülke mi dersiniz, ne derseniz deyin. Şimdiki kitaplarda genellikle ülke diyorlar. İslam dininin hedefinde bütün dünya vardır. Maşrik'te, mağrip'te Allah'ındır zaten. Allah Celle Celaluhu Müslümanlardan bu dinin bütün dünyaya yayılmasını ve hakim olmasını istiyor. Ta ki küfür, fitne, fesat, zulüm kaldırılsın. Eğer İslam yeryüzüne hakim olursa bulunduğu her yerde fitneye, fesada izin vermez. Fakat şu da bir gerçektir ki pratikte dünyanın her tarafına Müslümanların gücü yetmemiş. Geçmişte de yetmemiş. Bugün daha da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra siyaseten mağlup olmuşlar. Parça parça olmuşlar. Güçlerini, kuvvetlerini daha bir kaybetmişler. Kendi ülkelerinde dinlerini yaşamakta müşkülat çekiyorlar. Kötülükleri kaldırma, fitne fesadı önlemede güçlük çekiyorlar. Nerede kaldı? Bütün dünyaya hitap ediyorlar. Ama bu bir hedeftir. Bunu bilmemiz lazım. Her Müslümanın zihninde bir ideal, bir hedef olarak İslam dini bütün dinlerin üstünde olsun, hakimiyetini kursun. Ve yekûne dînu kulluhu lillah. Dinin tamamı Allah için olması bir hedeftir. Ne kadar uğraşılırsa bu davaya, bu hedefe o kadar başarılı olmuş olur demektir. Gelelim kendi toprağımıza. İçinde bulunduğumuz vatanımız, memleketimizde İslam, Müslümanların hakim olması lazım. Yani Müslümanların daha doğrusu öyle böyle bir üzerinde İslam devletinin kurulduğu, Allah'ın kanunlarının yaşandığı, fitne fesadın önlendiği, marufun iyiliklerin yayıldığı bir toprak parçasına ihtiyacı var İslam devleti.
Peki bu açıdan baktığımız zaman İslam ülkesi nasıl bir ülkedir? Yani İslam ülkesi, vatanı, memleketiyle diğer vatanı birbirinden ayırt edecek husus nedir? Burada karşımıza iki kavram çıkıyor. Darül İslam, Darül Harp. Darül İslam yani Arapçada bu tabir, dar ülke demektir. İslam ülkesi, Darül Harp, harp ülkesi. Yani İslam'a kabul etmemiş veya İslam'a savaş açmış ülke. Darül İslam üzerinde İslam şeriatının yaşandığı, uygulandığı, Allah'ın kanunlarının uygulandığı topraklar Darül İslam'dır. Üzerinde kaba bir tabirle söylüyoruz. Üzerinde İslam kanunlarının uygulanmadığı topraklar, memleket, ülkede İslam ülkesi değil, Darül Harp'tir veya bunun başka isimleri de vardır. Öyleyse İslami hükümlerin açıkça yürütüldüğü veya yürütülmesi mümkün olan yerler İslam ülkesidir, İslam topraklarıdır. Bu topraklarda İslam hakimdir. Bunun için içinde oturanların çoğunluğunun Müslüman olması lazım. Çünkü kafirler çoğunlukta olursa söz onların olur. Müslümanların çoğunlukta olması lazım veya çok teşkilatlı, birlik ve beraberlikte güçlü oldukları için sayıları az bile olsa orada İslam hakim ise devlet otoritesi olarak orası da İslam ülkesi olabilir. Değerli kardeşlerim, bu hususta iki görüş var. İslam ülkesi Darül Harp. Yani burada esas ana çizgi Müslümanların gönüllü olarak Allah'ın kanunlarını benimseyip hakimiyetin İslam ahkamında olması. Darül Harp, Darül İslam'a dönüşür. Yani bir zaman Müslümanlık çıktı, daha Mekke Medine'den yayılmamıştı. Bütün beldeler Darül Küfürdü. İslam fütuhatıyla Müslümanlar oralara gittiler, İslam'ı anlattılar, halk Müslüman oldu. Dolayısıyla İslam oraya hakim oldu. O topraklar İslam ülkesi olur. Yani bir zaman Darül Harpken, Darül Küfür iken bir memleket sonradan Müslümanların oraya girmesi ve hakim olmasıyla Darül İslam olur. Peki Darül İslam, Darül Harp olur mu tekrar sonradan? Dönüşür mü?
Bu konuda da ihtilaflar olmuş. İmam Şafii aslında çok önemli bir fetvası, bir kere Darül İslam olan bir daha Darül Harp olmaz diyor. Ama fiilen kafirler orada işgal etmiş ve İslamiyet'i yasaklamışlarsa olsun, o toprakları yeniden kurtarmak için elinizden gelen çabayı yapacaksınız. Orayı İslam toprağıdır, unutmayacaksınız der gibi böyle bir idealist fetvası var. Ama İmam-ı Azam'a göre evet diyorlar. İmam-ı Azam ve müçtehit talebeleri diyorlar bir memleket Allah korusun Darül İslam olduktan sonra tekrar Darül Küfür olabilir. Nasıl olur? Bu nasıllığı hakkında İmam-ı Azam'ın içtihadıyla İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf iki talebesinin, ki onlar da büyük müçtehittirler, içtihatları farklı, farklı düşünmüşler. Bizim fıkıh kitaplarımızda müftabih, yani fetva buna göre verilir denilen kuvvetli görüşe göre ölçü, İmameyn'in ölçüsü İslam hukukunun uygulanıp uygulanmamasıdır diyor. Onlar diyor ki eğer bir ülkede İslam hukuku uygulanmıyorsa, gayrimüslim kafirlerin hukuku uygulanıyorsa orası Darül İslam olmaktan çıkar diyorlar. Darül Harp olur. Dediğimiz gibi fetva kitaplarımızda da fıkıh kitaplarımızda fetva buna göre verilmiş deniliyor. İmam-ı Azam diyor ki biraz daha şartları var bunun diyor. Bir, bu İslam ülkesinin içerisinde daha evvel İslam devletinin kendisine eman vermiş olduğu insanların yaşıyor olması, devam etmesi hayatlarının, anlaşmaların veya İslam kanunlarından, ahkamından, ibadetlerinden bir kısmının orada yaşanıyor olması. Ve bu da Darül Küfre bitişik olmaması. Bütün bunlar bir araya gelirse orası Darül İslam olmaya devam eder. Ama içerisinde eski İslami devletin eman verdiği, yaşattığı insanlar ölmüşse, yok olmuşsa, o topraklarda hiç İslam ahkamı yaşanmıyorsa, namaz bile kılınmıyorsa, cuma namazı bile kılınmıyorsa mesela ve bir Darül Küfre sınırda bitişik olmuşsa orası Darül İslam olmaktan çıkar, Darül Küfür olur diyor. Şimdi bu tabirler bizim memleketimizde bir zamanlar çok tartışıldı.
Kanaat-ı acizane biz bu tartışmalardan ziyade esas şuna bakmamız lazım. Yani Darül İslam da olsa, mesela kendi ülkemizde Darül Harp da olsa bizim bir vazifemiz var Müslümanlık olarak. Nedir o? İslam'ı öğrenme, yaşama ve başkalarına anlatarak, davet ederek, tebliğ ederek yaşatma çabası. Bu değişmez. Her halükarda bu bir vazifedir. Asla cebir ve şiddet olmadan, işin içerisine terörü sokmadan, insanları zorlamadan, İslam dinini bilmeyen insanlara, Müslümanlara öğretmek veya bilmeyen gayrimüslimlere öğretmek, anlatmak ve onları kavli leyinle, usulüne uygun davetin, tebliğin usulü vardır, yolu yordamı vardır. Dinimizde bununla ilgili belli kitaplar yazılmış, öğütler verilmiştir. O usulüne uygun İslam'a davet çalışması yapılır. Bunun adı davettir, tebliğdir, mücahededir veya cihattır. Cihat kelimesinden gayrimüslimler adamı kıtır kıtır kesmektir diyerek soğutmak istiyorlar. Hayır. Cihat mübarek bir kelimedir. Sevimsiz, gıcık kapılacak bir kelime değildir. Cihat, İslam'ı tebliğ etmektir. İslam'ı duyurmaktır. Asla dinde bir başka kafiri zorla Müslüman yapmak yoktur. La ikraha fid din. Bu Batılıların İslam'a iftirasıdır. Yani son zamanlarda İslam'dan herkes korksun ve nefret etsin. Kimse İslam'ı düşünmesin. Kendi çocukları bile İslam'dan kaçsınlar diye İslam'ı terörle eşit hale getirmek istiyorlar. Bu da onların kahrolasıca hain bir planlarıdır. Cihat mübarek bir kelimedir. Allah'ın dinini, davasını yaymaya çalışmak demektir. Darül Harp de İslam'ın yaşanmadığı, İslam ahkamının geçerli olmadığı, Müslümanların canından, malından, ırzından, namusundan, aklından, dininden emin olmadığı, zarar ve ziyan gördüğü ülkelerdir. Böyle bir ülkede Müslümanın yaşamaması lazım. Eğer Müslüman bir ülke ki Darül Harp'tır orada, dinine zarar geliyorsa, yaşayamıyorsa, evlatlarına dinini öğretemiyorsa oradan kalkıp hicret etmesi, dinini yaşayabileceği bir yere gitmesi farzdır. Mutlaka lazımdır. Ama yok, orada devlet din ve vicdan özgürlüğü adı altında kendisinin dinini öğrenmesini ve yaşamasını mümkün mertebe kılıyor. Bu noktada kendisine bir eziyet ve işkence yoksa Hicret etmesi farz olmaz. Ama Müslümanlarla beraber dini yaşamak daha kolay olduğu için gitse iyi olur, tavsiye edilir. Ama bu adam, aynı adam orada din açısından bir fitne yoksa ve oradaki insanlara dini anlatmak niyetiyle orada kalırsa bu da bir cihattır, güzel bir ameldir, teşvik görülür. Böylece Darül Harp'teki Müslümanların durumunu, konumunu da görmüş olduk. Bizim kitaplarımız gereksiz yere Darül Harp'e gitmeyi ve orada yaşamayı mekruh görürler. Hoş karşılamazlar. Doğrudur. Burada memlekette bile yaşarken dindar mahallelere değil mi? Dindar yerlere, efendim ulemaya yakın komşuluklara gitmek teşvik edilirken Darül Harp'e gitmek elbette ki hoş görülmez. Bir devlette devletin hakimiyeti olacak, infaz gücü olacak, yürütme gücü olacak, vergisini toplayacak, dağıtacak, barışı koruyacak, efendim suçluyu cezalandıracak vesaire otoritesi bir toprağının olması lazım dedik. Bir de o toprak üzerinde yaşayan halk olması lazım. İnsanın, İslam toplumunda insanın değeri, kıymeti iman ölçülü olarak İslam dininde konmuştur. Yani bir İslam devletinde insanları birbirine bağlayan bağ, ölçü, değer imandır. İnnemel mu'minune ihve, ancak müminler birbirlerinin kardeşleridir. Değişik devletler, kimisi aynı vatanda olmayı esas kabul etmişler. Yani bu vatanda yaşıyorsa bu devletin vatandaşıdır. Bu devlet bu vatanda yaşamıyorsa bu devletin vatandaşı değildir, beni ilgilendirmez demiştir. İslam devleti öyle demiyor. O ölçüyü imana bağlıyor. Demek ki bu ülkenin dışında başka yerlerde yaşayan Müslüman da buradaki yaşayan Müslümanları ilgilendirir. Devlet elinden geldiği kadar ona da sahip çıkar. Veya bazı ulusal devletler vardır, ırkçı devletler vardır. Devlet çatısı altında halkını birbirine bağlayan bağı ırk olarak, kan olarak görür. Der ki mesela Kürt ise ya da Türk ise ya da Arap ise bu ülke onlarındır. Mesela Türk olmayanı ben ilgilendirmez der. Kürt olmayan, Arap olmayan beni ilgilendirmez der. Yani bir bayrak açtığı zaman o bayrağın altına kim toplanacak? Devlet bayrağının altına bir ırk. O ırkın dışındaki ırklar onu ilgilendirmez. Bu da tabii çok pis bir düşüncedir. Yani bir toprakta, bir ülkede her ırktan insanlar olur. Bir kısmını al bağrına bas, bir kısmını itekle. Yani ırkçılık, ilk ırkçı şeytan, Onu topraktan beni <laughs> ateşten yarattın demiş. Asli unsurunu üstün görmüş değil mi? Kendisinin karşıdakinin topraktan yaratılmış olmasını çirkin görmüş. Asli unsura bakarak değer vermiş ve ilk ırkçılığı şeytan yapmıştır. Irkçılık şeytaniliktir. İslam'la alakası yoktur. Biz Türk oluruz, elimizde değil. Kürt oluruz, Arap oluruz, Acem oluruz ya da Maraşlı oluruz, Antepli oluruz, ne bileyim ben Şamlı oluruz, elimizde değil. Boyumuz uzun olur, kısa olur, elimizde değil. Allah öyle yaratmıştır. Bu işin ayıbı da olmaz, övüncü de olmaz. Yani bir insan kendi boyuyla, posuyla nasıl Allah öyle yarattı, övünemez, aklıyla, zekasıyla, ırkıyla da övünemez. Allah seni Türk yaratmış. Niye Türk diyorlar sana? Türkçe konuşuyorsun. Türk ana babadan dünyaya gelmişsin, Türk diyorlar. Onu da Kürt yaratmıştır, onu da Arap yaratmıştır, onu da Acem yaratmıştır, onu da bir başka ırktan yaratmıştır. Hiç kimse dünyaya gelirken dilekçe vererek gelmiyor. Bunlar Allah'ın bize vermiş olduğu imtihan şeylerdir. Yani boyumuzun uzun, kısa, sağlıklı, özürlü, engelli olmamız. Adamın gözü kör olmaz, ayağı tutmaz, kendi elinde değil ki. Falan memlekette olması, fakir olması, zengin olması elinde değil. Bunun için ne övünülür ne de yerinir. Sadece bu bir imtihandır der, imtihanında başarılı olmaya kalkışır. Halkın Müslüman olması kafidir. Bütün Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir, vekilidir, kefilidir. Birbirlerinin vekili, kefilidir. Yani aç kalırsa doyurmak zorundasın. Felaketteyse kurtarmak zorundasın. Gavur elinde esirse onu kurtarmak zorundasın. Birbirlerine bir binanın tuğlaları gibi kenetlenmişlerdir. Bu iman kardeşliğidir. Peki o memleketteki gayrimüslimler olacak? Ha. Bunu daha belki derslerimizde söylemiştik ama İslam devletinde insan unsuru deyince insan, halk yeniden gündeme gelecek. İslam toplumunda yaşayan gayrimüslimler olabilir. Yahudi olur, Hristiyan olur, Mecusi olur. Biz bunlara zimmi diyoruz. Bunların kendilerine göre özel bir hukuku vardır. Daha belki derslerimizde söylemiştik. Bir daha söyleyerek dersi bitirelim. Bu gayrimüslimler aynen bir Müslüman gibi canlarından emin. Hukuk korur onları, devlet koruyacak. Dinlerini korur. Mallarını korur. Akıllarını korur. Irz, namus, haysiyet ve şereflerini korur.
Kendi dinlerini öğrenir, gider kiliselerinde, havralarında neyse ibadetlerini yapabilirler. Kimse onların malına, canına el uzatamaz. Hukuken korunmuştur. Ama bunlar askerlik yapmazlar İslam toplumunda. Bunun yerine bir bedel verirler. Kendilerini Müslümanlar koruduğu için. Ama ben askerlik yapmak istiyorum, vatan savunmasına katılmak istiyorum derse, mecburi değil ama gönüllü olursa onun özel bir yeri vardır, olabilir. Bunlardan cizye alınır. Gayrimüslim olarak özel bir vergisi vardır. Ancak gayrimüslimlerin davranışlarıyla Müslümanların davranışları hatta kılık kıyafetlerine kadar farklı olabilir. Yani statü olarak da gayrimüslim İslam devlet başkanı olamaz. Efendim siz insanlar arasında fark gözetiyorsunuz. Evet, bu bir farksa farktır. İslam devlet başkanı ancak Müslümanlardan olur. Gayrimüslimlerden azınlık zaten <laughs> seçecek kadar adam olmaz bir. İkincisi, her yerde böyledir ya, niye yadırgıyorsunuz ki? Şimdi Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de bir Müslümanın devlet başkanı, başbakan olması mümkün müdür? Yani sözde mümkün, hukukta mümkün, pratikte mümkün müdür? Değildir. Her yerde bu böyledir zaten. Kaldı ki İslam'da devlet hem dini hem dünyayı beraberce götüren bir din. Bu yüzden Müslüman olmak mecburiyeti vardır. Bu demokrasilere uymayabilir. Efendim, fakat hukuk açısından bu fark anlaşılır bir farktır. Doğru bir de bir farktır. Bazı teferruatlar nazar itibarı alırsa bütün dünyada uygulamada böyledir zaten. Biz bazı şimdi isim isim bir şey söylesek farklı manalara gider ama bu kadarcık da kafi diyelim. Değerli kardeşlerim, bunlar olmadan bir devlet söz konusu olmaz. Son bir söz. Bazen birisi kalkıyor, ben devlet başkanıyım diyor. Nerede diyor bunu? Ya bu memleketin bir köyünde diyor, ya da işte Amerika'da diyor, Almanya'da diyor, İngiltere'de ben bir devlet kurdum. Ben devlet başkanıyım, siz de benim ordumsunuz, halkımsınız diyor. Öte taraftan gavurun 3-5 tane polisi geliyor, hepsini tutuklayıp götürüyor. Böyle devlet mi olur ya? Tiyatro mu oynuyoruz? Bunlar ciddi işlerdir. Maskara işleri değil. Devlet işi ciddi bir iştir. Ulu ortada sulandırmamak gerekir. Lillahi Fatiha.